Yıkıklar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizinle sokakta röportajımız var. Arkadaşlara bir soru bir itiraf olarak yanıt almaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Ne? Gel. Gel kardeşim. Kardeşim isim ne?
Yılmazcan.
Yılmaz Can'layız. Kardeşim sana bir soru soracağız. Bugüne kadar içinde tutup da söyleyemediğim bir itiraf ya da bir şey.
<laughs> Abi arkadaşımın ağzı leş gibi kokuyor.
Arkadaşından. Gel kardeşim sen. İsim ne kardeşim?
Soysal abi.
Bu arkadaşından şimdi sana bir söylenti geldi. Buna bir cevap hakkı.
<laughs> Yalan söylüyor abi.
Yani söylüyor. <laughs> Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim size. Merhaba. Bir soru alamaz mıyız? Gelen yok başka ya. Başka gelen yok abi. İnsanlık, insanlık ölmüş. Yemin ederim insanlık ölmüş. Kimse bize cevap vermiyor ya. Aynen kardeşim isim?
Buyur abi. Emrullah.
Emrullah. Emrullah, içinde tutup da söyleyemedim bugüne kadar bir şey. Bir itiraf alalım senden.
Yok abi, aklıma gelmiş şu an ya.
Siz?
Ne abi ben soruyorum.
İçinde tutup da söyleyemedim bir şey. Bak buradan şey olur böyle. Mesela ilkokulda, ortaokulda, lisede ya da hangisinde okuyorsanız böyle bir öğretmen bir şey yapar.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sende de mi yok?
Uyuşturucu kullanmayın.
Uyuşturucu kullanmayın. Bak buraya kamu spotunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Eyvallah, teşekkür ederim.
Benim var abi, yeni aklıma geldi.
Ha.
İlkokulda bir öğretmenim beni çok kötü dövmüştü. İçime dert oldu.
Bir şey de on o zaman buradan.
Ama iyi ki dövdü yani ya.
<laughs> İki de öyle.
İyi ki dövdü, adam olduk. Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Bak böyle olması lazım yani böyle. Şimdi bak, bak mesela arkadaki kız beni gördü, nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sorayım, sorunuz nedir?
Biz itiraf alıyoruz abi.
Şimdi itiraf alıyorsunuz. Geçen e, bir kardeşim beni burada durdurdu. Bir soru sorabilir miyim abi? Buyur sor dedim. Kor Erzincanlı ne demek? Şimdi ben de siyasi bir olay var şu anda.
Erzincan mısın abi?
Büyük ihtimal siyasi bir soru gelecek dedim. Ben Erzincanlıyım. E, burada ikametgah ediyorum. Şunu söyleyeyim, arkadaşlar çok ayıp ettiler.
Neden abi?
Abi Kor Erzincanlı ne demek ya?
Değil mi?
Eğer bunu ne için sorduğunu tartışılır. Ateşse bu nedir abi kor ya?
Yani dedin doğru abi oradan.
Ben soruyorum yani. Bunu ne gözümüz mü görmüyor bizim?
Yani doğru abi. Şimdi o sana bunu soranları bunu sormak lazım abi.
Korluk nedir yani ben? İşte bak ben de ona söyledim, dedi ki abi biz dedi sen Erzincanlı mısın? Ben Erzincanlıyım da neden dedim böyle bir soru soruyorsun dostum?
Ne dediler abi?
Çok güzel sorular var. Şu anda ülkemi, gündemi etkileyecek mevzular söz konusu. Sizler gençsiniz. Bulun, tespit edin. Çok güzel sorular sorun.
Peki abi bizim şimdi yok yok farklı bir kanal abi.
Ha aynı kanal mısın? Bak ben bilmiyorum. YouTuber mi? Ne?
Aynen YouTube'uz.
Tamam.
YouTube'dayız.
Ha, yani çok güzel sorular var. İnşallah karşılaşalım o zaman.
İnşallah abi.
Ben de abi öyle güzel bir soru bekliyorum ki siyasi açıdan düşünüyorum. Bir bak Kor Erzincanlı ne demek? Hayda.
Tamam.
Bizim abi daha çok şey böyle hani daha daha çok siyasete girmeden böyle inşallah abi.
Hı. Tamam, inşallah denk geliriz kardeşim. Çok güzel edebi sorular olabilir. Sanatsal sorular olabilir. Gündemi belirleyecek çok güzel siyasi şu anda sorular üretebilirsiniz yani. Üretin, biz de güzelce cevabını verelim kardeşim.
Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah. Adam adam bildiğin ayarı verdi bize. Diğer YouTuber'larla bizi karıştırması efsane. Çok güzel ayar oldum. Ben kötü oldum. Kapat kamerayı. Şimdi arkadaşlar bizim bugünkü konumuz içinizde tutup da söyleyemediğiniz bir itiraf. Tamam mı? Bugün hani bugün küçük arkadaşlarınız olur. Eyvallah. Senin vardır ya. Buradan söyleyemediğim bir şey. Bir hoca olur, bir öğretmen olur, bir...
Hoca değil de Erzincan halkına demek istediğim çok şey var. Mesela Suhma Gang hesabımız var, onu takip edebilirler.
Ha söyle.
Bize destek olalım.
Ne isim? Bir daha söyle.
Suhma Gang.
Suma Gang arkadaşlar. Buradan Suma Gang dörtmüş.
Dörtmüş.
Buradan hepsini takip ediyoruz. Gençlere yardımcı olalım. Bize de, bize destek olun. Bize destek olun. Senin vardır ya böyle senin de söylemediğin bir şey vardır.
Soruyu alayım abi bir daha.
Soru ne biliyor musun? Bugüne kadar içinde tutup da söyleyemediğin bir şey. İtiraf olur. Ya da bir kıza bir şey demek istersin söyleyemezsin. Bir hocaya bir ya da bir çocuğa bir ne bir söylemek istersin söyleyemezsin.
Abi ben bizim İngilizce hocasını <laughs> demek istemiştim, yapmadı.
Bak işte bak görüyor musun?
Benim okuduğum mektebi koy.
Gelin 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 ya. Şimdi bugüne kadar içinde tutamadığın, söylemek istediğin herhangi bir şey.
Yok ki.
Vardır ya bir şey.
Yok.
Yok mu? Tamam, teşekkür ediyorum.
Yok. Rica ederim.
Yalan söylüyorsun. Yalan!
Bir itiraf alalım. Gel gel bir itiraf alalım. <laughs> Bugüne kadar içinde tutup da söyleyemediğin herhangi bir şey. Buradan...
İsmin? Başkanım sarı mikrofon mu?
Yok bu sarı mikrofon değil, bu Yıkıklar A Ş.
<laughs> İsminde ne?
Yıkıklar A Ş.
Tamam şey ne, soru ne?
Bugüne kadar içinde tutup da söyleyemediğin herhangi bir şey.
Aşkımı.